İslam'ın şartları da bir kelime-i şehadet getirmek, iki namaz kılmak, üç oruç tutmak, dört hacca gitmek, beş zekat vermek. Tamam mı? Üç tanesi sadece bedenle yapılıyor. Kelime-i şehadet, namaz, oruç. Bir tanesi hem mal hem bedenle yapılıyor. Hac. Malınız olması lazım, sağlığınız olması lazım. Tabi mal deyince yani atlar, yatlar, katlar aklınıza gelmesin. Uygun, ben mesela öyle gariban bir adamım. Yani bir fırsat buldum bu sene, hemen hemen gittim hacca. Yani arabamın modelini yükseltmek aklıma gelmedi. Ha vallahi teşvik olsun diye söylüyorum. Ulan hazır 200 bin lirayı bulduk, bir 200 bin liraya mal oldu bana geçen sene. Bu sene ne olur bilmiyorum. Ulan hazır 200 bin lirayı bulduk, şu bizim arabanın modelini bir yükseltelim. Vallahi aklıma gelmedi. Çünkü kafamda sadece ne var biliyor musun? Şu 200 bin lirayı bir yakalarsam hacca gideceğim. Kafamda bu var yani. Gerçekten bu çok önemli. Çünkü arkadaşlar onun mülkünde yaşıyoruz. Onun verdiği gözle görüyoruz. Onun verdiği kulakla işitiyoruz. Onun verdiği çocukları seviyoruz. Onun verdiği hanımımız olmuş. Onun verdiği evde oturuyoruz. Onun verdiği nefes, hava. Her şey onun. Sana 70-80 sene ortalama söylüyorum ömründe seni bir kere kulum gel beni bir kere ziyaret et diyor. İnsan bunun için can atmaz mı ya? Ya bugün soruyorum size, yüksek mertebeli bir adam, hani şu anda padişah olsaydı mesela, padişah seni sarayına davet etseydi. Abicim herkes gitmek için can atar ya. Öyle değil mi cemaat-i Müslüman? Ya o padişah beni çağırmış ya, insan can atar. Teknolojide olmuş olsa selfiler havada uçuşur. Instagram'larda herkes bakın arkadaşlar ben bugün padişahın özel iftarına davetliydim. Aha da bu da kanıtı diye fotoğrafı her yerde paylaşır insan. Ama insanlar nedense hac deyince ya gideriz hocam gideriz diyor. Değil. Fırsat kollamak lazım. Bir de ne var? Sadece malla yapılan var. O da neymiş söyleyin? Zekat. Zekat. Bir adam iman etmişse imanın altı şartına, ben de Müslümanlardanım diyorsa Allah da kendisine, Ali Haydar babamızın fetvasına göre söylüyorum, 96 gram altın değerinde ticaret malı ya da para ya da gümüş ya da işte hayvanlar da zekata tabidir. Hayvanlar da zekata tabidir. Bunun gibi Allah kendisine varlık vermiş. Borçlarını çıktıktan sonra, asli ihtiyaçlarını çıktıktan sonra, yani asli ihtiyaç ne demek? Araba. Bindiğin arabaya zekat düşmez.
Ev, oturduğun eve zekat düşmez. Tamam. Çamaşır makinen, buzdolabın, yatak odası, koltuk takımı, bunun halı, efendim bunlara zekat düşmez. Çünkü asli ihtiyaç. Ama bir para ki altın gibi, nakit para gibi, gümüş gibi ya da ticaret ehli, mesela diyelim nalbur dükkanın var senin, nalbur. 10.000 kalem malzeme var Ahmet. Duyuyorsun değil mi gülüm? Nalbur açacaksın ya sen şimdi. 10.000 kalem malzeme var. Bak orada sattığın bütün malzemelerin hepsi zekata tabi. Kalem, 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 kalem hesap edeceksin. 96 gram altın ve üstü olmuşsa, ilk defa bu zenginliği yakalamışsan, üzerinden de bir sene geçmişse, yani bir sene içinde hala o kadar paran ve fazla paran varsa, bunun 40'ta birini Cenab-ı Allah senden istiyor. Allah diyor ki bana vereceksin bunu. Bak 39'u senin ama ha. Cemaat-i Müslümin 39'u senin. Bak şimdi. Şimdi buradaki sayfalardan gidelim hemen önümde. 40 tane sayfa var. Burada 40 tane. 39'u bana kalacak, bir tanesini sana vereceğim ya. Nedir yani? He? Ama var ya cemaat-i Müslümin. Bu nefis var ya, o bir var ya, o bir. O biri öyle adamın gözünde büyütür ki var ya, zannedersin ki 40'ta 40'ını verecek ha. Vallahi öyle büyütür yani. Hele bir de biraz zenginse, mesela bugün bir misal vereyim. Adamın 4 milyon parası varsa, 4 milyon. Bunun zekatı ne yapıyor hesap edin bakayım. Efendim? Uuu, paraya bak, 100 milyar. Ne? Hocam ben 100 milyar zekat mi vereceğim? Ya mübarek 3 milyon 900 milyarı senin ya. 3 milyon 900 bini senin. Ama abi adam bir tane söyledi dedi, hocam vallahi zekatı verdim ama canımdan can gitti dedi yani. <laughs> Yani bak zekatı verdim ama dedi canımdan can gitti dedi. Ama biz bu adamı tebrik ediyoruz. Allah da tebrik edecek. Benim tebrikimden bir şey olmaz. Allah bu adamı tebrik edecek. Melekler bu adamı tebrik edecek. Ey kulum, zorlansan da nefsinin sözünü dinlemedin. Allah'ın sözünü dinledin, verdin zekatı. Hadi bakalım müjdeler olsun diyecek. Mevla ne müjdeler verecek? Dünyada da ahirette de müjdeler var. Okuyacağım ayet-i kerimeleri şimdi Allah nasip ederse. Onun için Rabbimiz buyuruyor ki imtihan olsun diye abilerim, kardeşlerim, Rabbimiz imtihan olsun diye nefsi cimri yaratmış. Cimri. Bu hepimizin nefsinde var bu. Yani vermek çok zordur. Nereden geliyor hocam bu zorluk? İşte nefisten geliyor. Ama Cenab-ı Hak bize imtihan olsun diye nefsi cimri yaratmış ama Kur'an-ı Kerim vasıtasıyla, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla, alimlerimiz vasıtasıyla bu cimriliği aşmanın ilaçlarını da göndermiş. Teşvikini de yapmış. İnşallah birazdan okuyacağım Allah nasip ederse. Bakın şu ayetle başlayalım. Buyuruyor Bismillah. وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ nefsihi nefsihi. Kim diyor nefsinin cimriliğinden boynunu böyle nefsinin cimriliğinden sıyırıp cimrilikten kurtulup cömertliğe gelebilirse فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Bunlar var ya bunlar. Evet. Nefsinin cimriliğine rağmen ben ey nefis seni dinlemem, Allah bana ver diyorsa vereceğim. Mesela Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh zekatı neydi biliyor musun cemaat-i müslimin? Hadi var mı söyleyecek olan? Hazreti Ebu Bekir'in zekatını bilen var mı? 40'ta 40. Ne demek hocam? Yani ne varsa vermiş. <laughs> Allah Resulü demiş ki sana ne kaldı ya Ebu Bekir? Yani her şeyi verdi, sana ne kaldı? Bana Allah ve Resulü yeter ya Resulallah demiş. Görüyor musun imanı? Ha bizden 40'ta 40 istemiyorlar ha. Kaç istiyorlar bizden? 40'ta 1. 40'ta 1. Allah diyor ki kim nefsinin cimriliğinden kurtarırsa kendini bu adam kurtuluşa ermiştir. Veya kadın fark etmez. Öyle kadınlar var zengin değil mi? Öyle kadınlar var oho seni beni parayla yani döver yani. Öyle kadınlar var. Şimdi adam deyince bir tek yani erkekler üzerine alınmasın. Nice ablalarımız var zengin. Onlar da verecekler. Müslümansa tabii. Müslümansa. Çünkü zekat neyin şartıydı söyleyin? İslam'ın şartı. Yani adam İslam'ı kabul etmiyorsa, Müslüman değilse Allah ondan zekat söyleyin istemiyor. Niye istemiyor biliyor musun? Senin ümüğünü sıkacağım <laughs> zaten diyor. Seninle işim var. Senin zekatını da kabul etmiyorum diyor Allah. Seni diyor sen zaten iman etmemişsin, seni direkt cehenneme. Yani sana sorgu sual de yok. Direkt cehennem yani. <laughs> Tamam mı? Ama Müslümansan Allah da sana az önceki söylediğim gibi bazı şartlardan mal vermişse evet bunun 40'ta biri ne olacak söyleyin cemaat-i Müslümin? Verilecek. Cenab-ı Hak buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Eşşeytanu ya'idukumul fakra. Kullarım şimdi siz zekat vermek istersiniz, sadaka vermek istersiniz, hayır hasenat yapmak istersiniz. Ama şeytan size gelir, ya'idukum size vaat eder. Size vesvese verir. Ne ile? El fakra, fakirlikle. Sakın verme. Verirsen sana kalmaz.
Sen ne yapacaksın? Bak senin de çoluğun çocuğun var. Verirsen sen fakir olursun diye şeytan sana vesvese verir diyor. Ayeti kelime okuyorum ha. Bakara suresinin 268. ayeti. Bu akşam siz de bakın. Bakara suresi 268. Sonra وَيَأْمُرُكُمْ بِالْفَحْشَا. Size en çirkin olanı söyler. En çirkin olan ne biliyor musun? Cimrilik. Cimri ol, kalsın, verme der. Ama cemaat-i müslimin, vallahu Allah ise, bak ayet devam ediyor. Allah ise yaidukum, söz veriyor size, mağfireten, kulum benim emrimi yerine getirip zekatımı verirsen senin bütün günahlarını bağışlayacağım diyor Allah-u Teala. Mağfireten. Seni mağfiret edeceğim daha. Evet. Minhu ve fazla. Fazlı keremimden de sana 40'ta bir verdin ya. O 40'ta bir verdin ya, diyelim işte 4 milyon adamın parası vardı. Zekatı kaç paraydı? 100 milyar. 100 milyar verdin ya. Onun en az 10 mislini sana vereceğim diyor Allah. En az. Eğer tabii ki vermeden vermeye fark var cemaat-i müslimin. Bizim bir kursumuzun yerini alan bir kardeşimiz vardı. İlk parasını o vermişti. Onur diye bir kardeşim. Evlenecek bekar çocuk bir hafta peşimden koştu. Hocam bu parayı alacaksın, talebelere kurs alacaksın diye. Ben dedim ki bekarsın olmaz, bu parayı senden almam. Seni evlendirmemiz lazım. Bir hafta gitti geldi, o parayı almam için ikna etti beni. Nasıl ikna etti onu da söyleyeyim. Bir haftanın sonunda baktı ben parayı almıyorum ondan. Bekar ya, kıyamıyorum. Dedi bir şekilde buluruz yani, ümmeti Muhammed hayırseverler var, bir kurs yeri alırız ya. Sen bekarsın dedim, senin paraya ihtiyacın var. Bir haftanın sonunda bana dedi ki hocam bu parayı almazsan seni Allahu Teala'ya şikayet edeceğim. Ya Rabbi ben senin Kur'an'ın okusun diye talebelere yer alacaktım. Bu hoca engel oldu ya Rabbi diyeceğim dedi. Bak vallahi yemin ediyorum, yaşıyor, istiyorsanız arayayım, telefona bağlayayım. Ya ben şimdi arayabilirim. Çok samimi bir kardeşimiz yani. Onur kardeşimiz. Gittik Altunzade'den parayı çekti o zaman 2016 yılı, 27 bin lirayı elime saydı. Bak yemin ediyorum. Arabaya bindik, çocuk hüngür hüngür ağlıyor. Ulan dedim acaba sonradan zoruna mı gitti? Hani parayı verdi ona mı ağlıyor? Ya dedim ne ağlıyorsun? Hocam diyor, benim gibi günahkar işe yaramaz bir adamın mı parasını Allah kabul etti Kur'an'ı okunsun diye. Ben bunu hak edecek ne yaptım? Milyarlarca kulun içinden Allah benim paramı aldı Kur'an'ı okunsun diye. Hocam arabayı sağa çekeyim de şu asfalta bir secde yapsam olur mu diyor bana ya. Bak samimi söylüyorum. Bak Bu adama 1'e 10 vermez Mevla. Kaç verir? Onu da Mevla'dan dinleyelim. Bak hemen sayfayı çevirdim. Bu da Bakara 261. Bismillah. Meselüllezîne yunfikûne emvâlehum fî sebîlillah. Mallarını Allah yolunda harcayan, Allah yolunda medreseye, İslam'a, Kur'an'a, Allah yoluna harcayanlar var ya, bunların misali ne gibidir? Kemeseli habbetin, toprağa ekilen bir tohum gibidir diyor Cenab-ı Hak. Enbetet seb'a senabile, tohumu ektin toprağa, tohum çıkarttı 7 tane sümbül. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sümbül attı. Fi kulli sümbületin miyetu habbe, her sümbülde de 100 tane tane var. Bak bir tane ektin, 7 tane sümbül attı. Her sümbülde de 100 tane tane var. Ne yaptı hesap et? 700. Allah diyor ki bak, eğer kendini bana beğendirirsen, onur gibi verirken, aşkla verirsen, onuru anladınız değil mi? <laughs> Öyle aşkla verirsen. O bir tanesi vardı, ne diyordu? Hocam zekatı verdim ama canımdan can gitti ha. Bak buna da var ha. Vallahi buna da var. Verdiği için var. 1'e 10 var buna. Ama onur gibi verirsen Allah diyor ki 1'e 700 veririm. Sıkı durun. Vallahu yuvaifu limen yeşâ'u. Allah dilediğine 700'den daha fazla verir diyor. Niye? Vallahu Allah vasi'un. Onun mülkü o kadar geniş ki hepinize versem, bak hepinize versem yine benim saltanatımdan, mülkümden bir şey eksilmez diyor. Alim. O yüzden ben kimin aşkla verdiğini, kimin de verirken canından can gittiğini çok iyi bilen bir alimim diyor Allah. Ayet-i kerimesi. Şimdi bazı insanları duyuyorsunuz. Adamın biri bana öyle geldi. Ya hocam dedi. Ben bunu yaşadım yani ha. Bizzat yaşadım. Ya hocam dedi. Benim şu kadar param var. Bana zekat düşüyor mu bir hesap etsene dedi. O zaman çok eski, bundan 15 sene önce. Hesapladım, o zaman 500 TL ile nisap miktarı yapmıyor. Yani Muhammed abi zekat düşmüyor 500 TL ile. Hesap ettim, dedim 500 TL'n daha olsaydı zekat sana farz oluyordu dedim. 500 TL'n olmadığı için zekat düşmüyor dedim bu hesaba göre. Adam baktı baktı. O hocam yırttık desene dedi ya. Yırttık desene. Şimdi Allah'ımız ne buyuruyor biliyor musun? Bismillah. Ve la yahsebennellezine yebhalûne bimâ atâhumullahu min fadlihi huve hayran lehum. Sakın ola size fazlı keremimden verdiğim mallarımdan, mülklerimden, paralarımdan, altınlarımdan, davarlarımdan, mallarımdan, arsalarımdan cimrilik yapıp da vermediğiniz zaman Ulan iyi be, para cebimizde kaldı, vermedik, az kalsın bizden gidiyordu diye bunu hayır zannetmeyin. Bel huve şerrun lehum. Bilakis zekatınızı vermediğiniz o paralar sizin için şerdir. Nasıl bir şer ya Rabbi? Seyudavvakûne mâ bahilû bihi yevmel kıyâme. Cimrilik yapıp da zekatınızı vermediğiniz malları kıyamet gününde boynunuza dolayacağım diyor Allah. Peki nasıl dolayacak biliyor musunuz? Bak önümde Buhari hadis-i şerifi var. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet etmiş. Diyor ki Men etâhullahu malen felem yueddi zekâtehu. Kim Allah'ın huzuruna yarın mahşer günü zekatı verilmemiş bir mal ile gelirse mussile lehu yevmel kıyameti şüca'an akra'a, onun o zekatını vermediği mallarını çok zehirli bir yılana çevireceğim diyor Allahu Teala. Çok zehirli bir yılana çevireceğim. Zebibetani, gözlerinin üstünde de korkunç iki tane böyle nokta var. Yani Allah Resulü yılanın korkunçluğunu tasvir ediyor burada. Yılanın korkunçluğunu tasvir ediyor. Sonra yutavvakuhu yevmel kıyameti thumme ya'hudu bilehzimeyhi, yani şıdgayhi. Sonra diyor o yılan o zekatını vermeyen adamın şu çenesini, bak cemaat müslüman, şuradan şöyle yakalayacak diyor. Zehirli bir yılan bu. Yakalayacak, ısıra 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 eziyet edecek diyor. Buhari hadisi bu. Bir taraftan ısıracak, bir taraftan da sümme yegulu ene maluke ene kenzuke. Bir ısıracak adamı, acı verecek, işkence edecek adama bir de diyecek ki ben senin zekatını vermediğin malınım, ben senin zekatını vermediğin altınlarınım diyecek diyor. Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Şimdi bakın bir ayet okuyacağım. Bu hadis-i şerif Buhari'ydi. Bir de ayet okuyacağım. Tam burayı ayet ayeti tefsir ediyor. Hadis ayeti tefsir ediyor. Tefsir ayeti tefsir ediyor. Bakın kardeşlerim, tam bu hadis-i şerifin üzerine şu ayeti okuyalım. Bu da Tövbe suresinin 34. ayet kelimesi. Numara veriyorum ki siz de bakın diye. Vellezine, o kullarım ki diyor, yeknizûne zehebe, altını biriktiriyorlar. Parayı biriktiriyorlar. Gümüşü biriktiriyorlar. Vel fiddate, gümüşü biriktiriyorlar. Biriktirmek de sıkıntı yok. Yani İslam'a göre insan para biriktirebilir, altın biriktirebilir, gümüş biriktirebilir. Bunların hiçbirinde bir sıkıntı yok. Ama sıkıntı şimdi burada başlıyor. وَلَا يُنْفِقُونَهَا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ, ama zekatını vermiyorlar diyor.
Yani Rabbena söyle hep bana. <laughs> Anladın mı? Yani keser gibi. Keser biliyorsun böyle vurduğun zaman hep kendisine doğru. Yani testere gibi böyle hani böyle biraz karşı tarafa hani kestiğin zaman karşı tarafa düşecek biraz biliyor musun? <laughs> Yani keser gibi böyle. Ama biz testere gibi. Ama keser böyle yapıyor bak. Böyle yapıyorsun hep bu tarafa düşüyor. <laughs> Mevla diyor ki öyle olmaz. Keser gibi olmasın diyor. Biraz bazen testere gibi kesin diyor yani. O bir tarafa düşsün yani. Mevla buyuruyor ki febeşşirhum bi azabin elim. Bu kulları bak bunu yapıp parayı biriktirip altını biriktirip bunun zekatını vermeyen kulları çok can yakıcı bir azapla müjdele diyor. Ya bizim bildiğimiz müjde iyi habere verilir. Burada çok acayip bir şey var. Girsem sabaha kadar çıkamayız yani. Yani Mevla diyor ki senin müjden bu diyor, haberin olsun. Çok acayip bir bilinçaltı var burada. Psikolojik bir ızdırap var burada. Bak sana müjde veriyorum. Aa ne müjdesi falan. <laughs> Can yakıcı bir azap. Ya Rabbi. Devam ediyor. 35. ayette azabın çeşidini anlatıyor. Bunu yapanlara nasıl bir azap verilecek? Yevme o günde yuhma aleyha fî nâri cehenneme. O zekatları verilmeyen altın gümüşler cehennemin ateşinde kızdırılacakmış cemaat-i müslümin. Cehennemin ateşine o adamın zekatını vermediği altın gümüşler cehennemin ateşinde kızdırılacakmış. Sonra fetukva biha cibahuhum, o kızdırılan altın ve gümüş cas diye adamın yüzüne basılacakmış böyle. Ayet okuyorum yani. Fetukva biha cibahum. Sonra ve cunubuhum, sonra yanlarına böyle cas diye basacaklarmış. Sonra ve zuhuruhum, sırtlarına basacaklarmış cas diye. Ben bunun tefsirinde ne gördüm biliyor musunuz? Niye yüzüne, niye yanına, niye sırtına? Çünkü diyor ki genelde fakir geldiği zaman, fakir istediği zaman adam vermeyecekse, cimri bir adamsa ne yapar? Lan yine geldi ya. Bak surat ne oldu? Bak surata bak. Surat buruştu ya. Allah diyor ki sana mal verdim, dünyaya geldiğinde ayağında çorabın yoktu. Şimdi mal verdim, fabrikaların oldu, araban oldu. Şimdi fakiri yolladım sana, hakkımı ver kulum, 40'ta birini ver kulum dedim. Sen bana surat asıyorsun öyle mi? Ya hanımdan bir bardak su istediğin zaman hanımın surat assa nasıl olur? Veya çocuğundan bir bardak su ya. Oğlum şuradan bir bardak su getir dese, oğlun sana surat assa. Ya elin yok mu git kendin al falan dese. Ne kadar gazaplanırsın değil mi? Allah fakire suratını ekşiten adama gazaplanıyor.
Ya da ne olur? Geliyor şimdi fakir. Buradan kadraja girdi şimdi bak. Kadraja girdi. Fakir geliyor. Hemen abi neydi adın? Mehmet abime dönüyor. Şimdi Ahmet geliyor çünkü fakir geliyor isteyecek. Hemen ne yapıyor? Yanını dönüyor ki hani görmemezlikten. Tamam Mehmet abi nasılsın ya falan. Hani görmemezlikten geliyor. Çünkü biliyor gelecek isteyecek. Ne yaptı? Yanını döndü. Allah diyor ki sen kime yanını döndün öyle cas <laughs> basacak buraya diyor. Ya da sırtını döner kaçar gider. Ulan geliyor oğlum ben sen de sonra Mehmet abi sonra görüşürüz canım abi. <laughs> Geliyor isteyeceğiz. Sırtını döner gider. Allah diyor ki sen kime sırtını döndün gittin? Cas. Bir de diyor sırtına basacağım diyor böyle. Allah cümlemize var.
Hocam bugünkü dilencilere yapılan bu muamelede aynı şeye geçiyor.
Tabi Efendi Hazretlerimiz derdi ki abi şüpheleniyorsanız az verin derdi. Şüpheleniyorsanız az verin. Hiçbir şey veremiyorsanız bakın burada bir ayet var tam önümde. Yine Bakara suresinde. Ezberden okuyayım şimdi bulamayacağım herhalde. Rabbimiz diyor ki kavlun ma'rufun hayrun min sadakatin yetba'uha eza. Harbiden adamdan şüphelendin. Harbiden adamdan şüphelendin. Yani içinden dedin ki buna verilmez. Bu yanlış yere götürecek. Yanlış. Suistimal ediyor dedin. Öyle bir kanaata vardın. Ne yapmayacaksın? Yine hadi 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 hadi. Hadi Allah versin hadi demeyeceksin. Ne diyeceksin? Kardeşim ben şu anda bak güler yüz, tatlı dil. Kardeşim ben şu anda müsait değilim. Hani para olarak değil yani ruhen müsait değilsin yani. Ruhen sen ona veresin gelmedi. Bunu kastederek kardeşim ben şu anda müsait değilim ama sana dua edeceğim. Allah sana helalinden bol rızıklar versin inşallah diye adamın gönlünü hoş edip göndermek lazım. Kim olursa olsun. Neden? Allah yarattı onu da. Onu da Allah yarattı. Kim olursa olsun kapına gelmiş. Verebiliyorsan az ver. Şüpheleniyorsan, şüphelenmiyorsan çok ver. Hiç vermek istemiyorsun. O zaman kalbini kırma. Hoş söz söyle. Kalbini hoş et, gönder gitsin. Tamam mı abiciğim? Evet. Sonra hala bu altınlar, gümüşler adamın yüzüne, yanına, arkasına bastırılırken ne denilecekmiş? Hâzâ mâ kenestum li enfusikum. Çok acayip bir ibare bu. Rabbimizin ayetine kulak verelim arkadaşlar. Bu mallar var ya, bu kızdırıp kızdırıp sizin yüzünüze bastığımız, kızdırıp kızdırıp yanlarınıza, sırtınıza bastığımız bu altınlar var ya, evet. Bunlar yalnızca kendi nefsiniz için biriktirdiğiniz mallar, altınlar, fakirin, fukaranın hakkını vermediğiniz altınlar, gümüşler denilecek diyor. Ya Rabbi.
فَذُوقُوا مَا كُنْتُمْ تَكْنِزُونَ. Tadın bakalım biriktirdiğiniz, sadece kendi nefsiniz için biriktirdiğiniz malların azabını tadın bakalım diyor Tövbe suresi 35. ayet-i kerime. Tabi daha çok ayet-i kerimeler var. Böyle biraz verirsek ne olur? Verirsek ne oluyor? Bak sağlam da verirsen 700'e kadar Allah gerisini veriyor. Bir de sadece sana paranı iade etmiyor. Cemaat-i Müslümin, şunu söyleyeyim bitireyim. Size bir soru soracağım. Bugün dünyanın en sağlam dedikleri kasko şirketleri, sigorta şirketleri, bakın çok kolay bir soru soracağım. Hangi bir kasko şirketi, sigorta şirketi siz kaza yapmadan önce gelip sizi koruyabilir? Böyle bir şirket var mı? Kıyamet sabahına kadar böyle bir şirket insanlığın kurması mümkün mü? Mümkün değil. Bakın arkadaşlar, ben 41 yaşındayım. Allah hepimize hayırlı uzun ömürler versin. Ben de Allah'ın kuluyum. Ben de zaman zaman sadaka vermem gerekiyor. Vallahi yemin ediyorum. Öyle belalar atlattım ki. Öyle kazalar atlattım ki. Siz de mutlaka mikrofonu versem siz de anlatırsınız. Vın diye araba yanımdan geçiyor. Böyle arabanın rüzgarı, saçlarım da yok gerçi de <laughs> saçlarımı bile diyeceğim de. Yani cübbemi kaldırıyor yani. Arabanın rüzgarı. Yani var ya bir saniye önce adım atsam araba vuracak gidecek. Ulan bir düşünüyorum nasıl oldu bu iş? Sabahına sadaka vermişti. Ama siz bunu belki daha fazla yaşamışsınızdır yani. Neler neler neler. Cemaat-i Müslümin, sadaka öyle bir kaskodur ki anlaşılsın diye söylüyorum. Zekat öyle bir kaskodur ki, zekat, sadaka, fitre bunlar hayır hasenat, bunlar öyle bir sigorta şirketidir ki kaza gelmeden <laughs> gelir sizin canınızı o kazadan beladan kurtarır Allah'ın izniyle. Ama hiçbir kasko şirketi bunu yapamaz. Normalde kasko şirketleri ne zaman geliyor söyleyin? Kazadan sonra. Ulan araba pert olduktan sonra gelsen ne? Araba pert oldu. Veya ben komaya gittikten sonra gelsen ne olacak? Ama zekatını veren adamlara bakıyorum. Abilerimiz var çevremizde. Zekatını verirler. Efendim geçen bir abimiz vardı. Cihan abimiz. Siz tanımazsınız. Zekatı kimse anlatmamış. Bir 3-4 sene önce böyle bir yine zekatla bir Ramazan ayıydı. Zekatla alakalı bir sohbet yaptık. Abimiz galeri işi yapıyordu. 2-3 tane arabası vardı, öyle alıp satıyordu. Bu sohbetten sonra bana kendisi söylüyor. Aradı telefonla, özellikle teşekkür etti. Hocam Allah sizden razı olsun. O sohbetinizi, zekat sohbetinizi dinledikten sonra düzenli zekatımı veriyorum. Geçen dükkanına gittim. 3 tane arabası olan kardeşimizin kaç tane arabası vardı dersiniz?
En az 30'a yakın arabası vardı. Hocam servetim ona katlandı diyor. Bundan sonra zekatı fazla fazla vereceğim diyor. Fazla fazla. Yani 40'ta 1 ise 40'ta 1,5, 40'ta 2 vereceğim diyor. Niye? Baktı geliyor. <laughs> Tamam geliyor. Verecek. Tabii bunun sağlığınıza etkisi olur. Çocuğunuza etkisi olur. Evinize etkisi olur. Hanımınızla aranızdaki muhabbete etkisi olur. Ömrünüzün uzamasına etkisi olur. Yani hadislere giremiyorum şimdi. Mutlu olursunuz, huzurlu olursunuz. Ahirette de cennetlere gireriz inşallah. Rabbim der ki sen benim kullarıma acıdın, fakir kuluma verdin. Al ben de sana kendime yakışanı yapayım. Ben de cennetimi vereyim sana der. Cemalimi vereyim sana der. İnşallah Allah da bize acır kardeşlerim, abilerim. Allah hepinizden hepimizden razı olsun. Rabbim biz Müslümanlara İslam'ın 5 şartını da tas tamam yerine getirebilmeyi nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.